Sokaklarında Türk marşı yankılanan, çatıları Marsilya'dan getirilen kiremitlerle kaplı, pencereleri altın oran mükemmelliğine sahip asırlık evleriyle Giresun'un Zeytinlik Mahallesi. 600 yıllık geçmişiyle kentin en eski yerleşim bölgesi olan mahalleye Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı dokundu. Çökmeye yüz tutmuş asırlık evler koca bir çınar gibi ayağa kalktı. Kurtarma projesi UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine aday oldu.
Bu mahallede çok mutlu oldum. Düşünün, 53'ten beri yaşıyorum. 17 yaşındaydım geldiğimde.
Boş kalan evler bir müddet sonra gördüğünüz gibi harap hale gelmişti. Yıkılmak tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı ve Giresun Valiliğinin sağlamış olduğu eş finans ile yıkılmak üzere olan evleri aslına uygun bir şekilde tekrar canlandırdık.
Proje 2016 yılında başladı. Giresun'un marka değerine ve turizm çeşitliliğine ayrı bir renk katan evlerin kurtarılması için yaklaşık 4,5 milyon liralık bir kaynak ayrıldı.
Geçen hafta geldim. Şimdi kuzenimi getirdim. Çok beğendim. Tarihi dokular, hem burası tekrardan yenilendi, restore edildi. Çok hoşuma gitti.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı olarak bu bölgenin önemli bir turizm destinasyonu haline gelmesi için birçok turizm projesine destek verdik. Bu proje kapsamında iki etap halinde yaklaşık 40 tane tescilli binanın restorasyonu gerçekleştirildi. Bunun yanında sokak sağlıklaştırma ve bu alanları önemli olan yaşayan bir turizm destinasyonu haline getirebilmek için otellerle, kafelerle, restoranlarla birlikte destekleyerek istihdama katkı sağlamak aslında burada temel amacımız.
UNESCO Dünya Geçici Kültür Mirası listesine başvurusu yapılan projenin hayata geçirilmesinden mahalleli de oldukça memnun.
Şimdi çok güzel. Mesela şimdi ben kapımı açıp kapamaktan bazen yoruluyorum. İnsanlar resim çekmek için, işte sormak için, tarihçesini öğrenmek için. Güzel şeyler bunlar.
Sabahleyin mesela saat 6'da kalktığınızda kuş cıvıltıları. Yani buradan başka bir yere evim diyebileceğimi çok zannetmiyorum. Restorasyon çalışması yapıldı. Onlardan da yani kim ön ayak olduysa Allah razı olsun.